Şimdi şunu söyleyebiliriz. Açıortay verilmiş. Biz bunlara şöyle A, A diye isim versek. Diğerlerine de şöyle B, B diye isim versek. 2A, 2B. 2A artı 2B eşittir 180 derece olacak. Doğrusal bir açı. Buradan A artı B'nin 90 derece olacağını söyleyebiliriz. 90 derece. Demek ki şuradaki açı, şu an yeşile boyadığım açı 90 derece. Bu bir dik üçgen. Şu an sarıya boyadığım üçgen dik üçgen. Şuradaki şu an yeşile boyadığım kısımda 90 derece. O halde Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Bizim aradığımız parça P değil zaten. X diyorum buraya. Dik kenarlar 4, 12, hipotenüs x. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 12'nin karesi. Bunları 4'ün karesi parantezine alabiliriz. Yani şöyle yazmak mümkün. 4'ün karesi artı 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi 12'nin karesi böyle yazılabilir. 4'ün karesi, x'in karesi eşittir 4'ün karesi parantezini alıyorum. 1 artı 3'ün karesi. Şimdi karekök alalım. Karekök alınca 4'ün karesi direkt 4 diye çıkacak dışarıya. İçeride de 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9, toplayınca 10. 4 kök 10 kalacak. Sonucumuz bu olur.